Bir Bakırköy öyküsünde daha karşınızdayız. Bugün yine Doktor Latif Alpkan'ın kaleminden Bakırköy'de yaşanmış ilginç yaşam öykülerinden birini anlatacağız size. Bugünkü hikayemizin adı Tacize Uğrayan Mazlum. Tacize Uğrayan Mazlum. Birkaç yıl önceydi. Santralden Recep aradı. Evet, o zaman Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin en kıdemlisi ve en bilinen santral memuru Recep'ti. Şimdiki gibi dijital değildi santraller. Herkes önce santrale düşerdi. Sonra oradan Recep onları ilgili yerlere bağlardı ya da aradaki iletişimi sağlardı. Birkaç yıl önceydi. Santralden Recep aradı. Hocam dedi, Ataköy Polis Karakolu'ndan aradılar. Hakkınızda şikayet var. Yarın sabah karakola gelsin dediler. Karakola gitmek mi? Vücudumun kimyası bozuldu. Ağzım kurudu. Soğuk bir ter bastı sırtımı. Rahat nefes almakta zorlanır gibi oldum. Kalbim de dakikadaki atım sayısını artırmıştı. Yıllar önce on iki Eylül'de yine böyle karakola davet edilip bir gece nezarette kalmıştım. O zamandan beri yolum karakola olan bir sokağa düşse mutlaka karşı kaldırımdan yürürüm. Mesele nedir öğreneyim de ona göre hareket ederim dedim. Karakola telefon ettim. İlgili polise bağladılar. Hakkımızdaki şikayet var dedi polis memuru. Ben de tamam memur bey geleyim de ancak şikayet eden kim, şikayet nedir? Polis Bekir beni epeyce uğraştırdıktan sonra baklayı ağzından çıkardı. Suçlama var dedi ve suçlayan da eski hastalarımızdan mazlum. Tanıyor musunuz dedi polis. Tanırım, iyi tanırım dedim. Şubat bin dokuz yüz seksen beşti. İkinci yatışıydı hastanemize. Sanırım yaşı o zamanlar otuza yaklaşıyordu. Eşinden ayrılmıştı, annesinden başka kimsesi yoktu. Gençliği Almanya'da geçmiş, karışık madde kullanımları olmuş, bir süre şoförlük yapmış yurda döndüğünde. Şimdi çalışamıyordu. Çünkü diğer insanların kendisiyle uğraştıklarına inanıyordu. Evden çıkamaz olmuştu. Nereye gitsem bana eziyet ediyorlar, her yerime vuruyorlar, cinsel organıma da diyordu. Mazlumu ilk olarak o zaman tanımıştım. Biz hancı, o yolcu. Geçenlerde saydım, on dokuz yatışı olmuş. Daha önce söylemiştim, Bakırköy'de bir döner kapı var maalesef. Hastalar taburcu olduktan sonra ilaçlarını kullanmadıkları için kısa sürede semptomları alevlenmekte ve tekrar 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 yatmaktalar. Mazlumun da on dokuzuncu yatışı olmuş. Üçüncü ya da dördüncü yatışında kötülük görme hezyanları, sokakta bana tecavüz ediyorlar şeklini almıştı.
Evet, ısrarla cinsel ve fiziksel tacize uğruyorum diyordu. Bazı adamların, bu adamlar her yerde ve herkes olabilirdi, kendisini önce uyuşturduklarını sonra da tecavüz ettiklerini söylüyordu herkese. Bu hezyanları akut alevlenme dönemlerinde artınca tüm insanları tecavüzcü coşkun gibi görmeye başlar ve doğru benim yanıma gelirdi. Akut alevlenme denilen şey şu, şizofrenik bir düşünce içeriği hep beynin arka tarafında bir yerlerde var ama bazı dönemlerde bu alevlenmeler olduğu dönemlerde hezyanlar, varsanılar ve diğer semptomlar birdenbire böyle bir alevin harlanması gibi, parlanması gibi büyür, gelişir ve hasta uyum sorunları yaşadığı için çevresiyle ve diğer insanlarla problem yaşadığı için de hastaneye gelirdi. Bazı adamların, ki bu adamlar herkes ve her yerde olabilirdi, kendisini önce uyuşturduklarını sonra da tecavüz ettiklerini söylerdi. Bu hezeyanları akut alevlenme dönemlerinde artınca tüm insanları tecavüzcü coşkuna benzetirdi. Kimsesi yoktu. Kapıyı vurur, başını sol omuzu üzerinden yatırarak içeri girer. Latif abi, beni şey yapıyorlar derdi. Hastaneye yatınca ilaç tedavisi hezeyanlarını kaybetmesini sağlar, rahatlardı. Ancak hastaneden çıkınca ilacı muntazam almaz, bir süre sonra döner gene gelirdi. Her gelişinde kendisine ya da çevresindekine zarar vermesin diye polikliniğe yollarım. Doktor arkadaşlar yatırırlar. Sağ olsunlar ama sanki aslında yatmasına gerek yok da ben öyle istiyormuşum diye üzerine Doktor Latif Alpkan'ın önerisiyle yatırıldı notunu koymuşlar. bin dokuz yüz doksan birden sonraki tüm dosyalarında bu not var. İşte mazlum bu. Epeydir görünmüyordu. Ben de unutmuştum. Şimdi hezeyanları benim üzerime mi yoğunlaştı diye endişe ettim. Diğer taraftan yüz kızartıcı bir suçla suçlanmak var. Eskilerin şuyu vukuundan beter benzetmesini bu durumda ben de hissettim. Evet, şuyu vukuundan beter sözü şu anlama geliyor. Bir şey hakkında şaya çıkması, yani onunla alakalı bir söylenti çıkması onun olmasından daha beter. Latif abinin burada demek istediği şey şu. Eğer mazlum gider, benim ona tacizde bulunduğumu söyler, iddia eder ve birileri de buna inanır ve böyle bir şaya çıkarsa böyle bir şeyin olmasından daha kötü bir takım neticeleri olur demek istiyor aslında. Kimseye bir şey söyleyemedim. Bakırköy savcılarından bazılarını tanırım. Savcı Bey'i aradım telefonla, bir hasta şikayet etmiş. Karakoldan çağırdılar. Mutlaka gitmem gerekir mi diye sordum.
<clears throat> Bekliyorum ki gerek yok, ben karakolu arar gerekli talimatı veririm <laughs> desin. O bana gel ifadeni ben alayım demez mi? Şimdi tecavüzcülükle suçlandığımızı savcı bey de öğrenecek, mahcup olacağız. Yok dedim, mutlaka ifade vermem gerekiyorsa karakolda veririm. Sizi meşgul etmeyeyim. Bu arada birkaç gün geçti, uykularım bozuldu, kötü kötü rüyalar görür oldum. Sonunda karar verdim, karakola gittim, içeri girdim. Polis Bekir'in izin günüymüş. Bir başkası ilgilendi. Daktiloya kağıdı takıp başladı. Ananın adı, babanın adı diye sormaya. Baktım en üstte benim için sanık diye yazmış. Bu kanıma dokundu. Kısa bir müzakere yaptık memurla. Önce şu meşhur şikayet dilekçesini okuyayım dedim. Yer yer gevşeyen çağrışımlarla yazılan mektubu dikkatle okuyunca mazlumun beni suçlamadığı, sokaktaki insanlardan şikayetçi olduğu, beni de şahit gösterdiği anlaşılıyordu. Ama polisi ikna etmek zor oldu. Birkaç polis daha geldi. Mektubu hep beraber yüksek sesle okuduk. Ortaokul Türkçe dersindeki gibi konunun ana fikri nedir? Yazar ne demek istiyor gibi konuları açıkladım memurlara. Sonra sıra sorulara geldi. Mazluma kim tecavüz etmiş? Polis sokaktaki herkes dedi. Ben öğretmen edasıyla sordum. Peki Doktor Latif'in buradaki rolü nedir? Polis anlamıştı. Doktor Latif şahittir öğretmenim dedi. Oh be! Tanık olarak ifade verip çıktığımda kuş gibi hafiflemiştim. Hastaneye döndüğümde artık daha fazla dayanamadım. Olan biteni Adil abiye, Nezih'e anlattım. Birkaç gün espri konusu oldu aramızda bu. Günler geçti, bu olayı da unuttum gitti. Bir gün telefon çaldı, telefondaki ses, Elman elçiliğinden arıyorum dedi. Mazlum isimli bir şahıs bize mektup yazmış, sizin adınızı vermiş. Çattık belaya. Şu mazlumun yaptığı işe bakın. Hadi polise yazdın. Alman elçiliğine niye yazıyorsun? Zaten polisi zor ikna ettim. Şimdi bir de meseleyi Almanlara anlatmak için uğraş. Bak kardeşim dedim. Mektubu dikkatlice tane tane oku. Benden şahit olarak bahsediyor. Aklına yanlış bir şey gelmesin. İlahi mazlum. Eskiden hastalığının alevlenme dönemlerinde bana gelirdin. Şimdi oraya buraya mektup yazıyorsun. Kim bilir daha nerelere yazıp ismimi meşhur ettin. O günden beri mektubu ciddiye alan bir T V kanalında az sonra altyazılarıyla sunulan bir habere konu olmaktan korkuyorum. İşte o zaman ayıkla pirincin taşını. Evet, o zaman şuyu vukuundan beter hale gelir hakikaten. Doktor Latif mazluma tacizde bulundu. Fena bir başlık değil ama fena bir durum. Evet, Bakırköy öykülerini seyretmeye, beğenmeye, paylaşmaya devam edin. Ve kanalımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.